Yalova'nın Koru Beldesi Liman Caddesi'nde geçtiğimiz hafta faaliyete başlayan Koru Balık Restaurant, denize sıfır konumu, açık ve kapalı alanının ferahlığı, zengin fakiri etkileyemeyecek fiyatları, ızgara ve tavada pişirilen balıkları, lezzetiyle kalitesini hissettiren balık çorbası ve mevsim salatasıyla bu yeni işletmeyi seçenlerde farklılık hissettiriyor. Ayşe Güray Tezvaran çiftiyle Şahin Sivri'nin ortaklığıyla 10 Ağustos 2025 tarihinde faaliyete başlayan Koru Balık Restaurant, Yalova Merkez, Çınarcık, Esenköy ve Armutlu açıklarında günlük avlanan taze balıklar müşterilere sunuluyor. Yeşillikler içinde, deniz havası eşliğinde kentin kalabalığı ve gürültüsünden uzak bir ortamda hizmet veren Koru Balık Restaurant, hizmet vermeye başladığı günden bu yana vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor.